Sünnet sonrası yara enfeksiyonu çok gördüğümüz bir şey değil aslında. Yara enfeksiyonundan bahsedeceğim sünnetten sonraki. Çok nadir gördüğümüz bir işlem. Çünkü aletlerimiz eğer sterilse, kullandığımız malzemeler mikroplardan arındırılmış ve usulüne uygun yapılmışsa sünnet, sünnetten sonra enfeksiyonu çok beklemiyoruz. Ama çocuğun bünyesi yatkın olabilir. Bazı e, hastalıklara, enfeksiyon hastalıklarına karşı çocuğun yatkınlığı olabilir. Ya da e, işlem sonrasında herhangi bir şekilde e, kaka bulaşması vesaire gibi dışarıdan etkenlerle çocuğun pipisini ellemesi vesaire gibi sebeplerle enfeksiyon az da olsa görebiliyoruz, olabiliyor. Bu çocuklarda öncelikle ailelerin dikkat etmesi gereken şudur. Pipide çok kızarma olur öncelikle. Çok kızarma ve hassasiyet olur enfeksiyon başlangıcında. Daha sonrasında da yaradan akıntı, kötü kokulu akıntı ve e, ateş olabilir. Çok nadir de olsa e, çok ciddi yaygın enfeksiyonlarda ateş görebiliyoruz. Ama çoğunlukla sünnet enfeksiyonu e, ateşle bulgu vermez öncelikle. E, kızarma ve hassasiyetle pipide bulgu verir. İlk, ilk, ilk gün olan kızarma ve hassasiyet sünnetten sonra daha çok enfeksiyon değil, normal bir bulgudur. Ama birkaç gün sonra sünnetten kırk sekiz otuz altı saat sonra ortaya yavaş yavaş çıkan kızarıklık ve hassasiyette artış enfeksiyon lehine yorumlanabilir. Biz bütün çocuklara sünnetten sonra antibiyotikli e, şuruplar vermiyoruz. Sadece antibiyotikli merhemleri öneriyoruz. Dışarıdan olan bulaşı önlemek için, ama ağızdan antibiyotik vermiyoruz. Eğer çocuklarda sonrasında enfeksiyona dair bazı bulgular görürsek muhakkak aileler bizimle iletişimde olsun. O zaman antibiyotikli şuruplar ya da ilaçlar önerebiliyoruz.